Muharrem ayı etkinlikleri kapsamında düzenlenen Hüseyni meclislere ve mevkiplere destek olmak amacıyla Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Heytem Haşim Muhtaroğlu, Karanaz köyünde düzenlenen yemek ziyafetine katıldı. Karanaz aşireti Muhtaroğlu ve beraberindeki heyeti coşkuyla karşıladı.
Evvel Allah, sonra biz cebhenin mukaddemesiyiz. Cebhenin zahiyasıyız. Biz Türkmen için can vereriz. Türkmenlere hizmet ederiz. Başımıza bir oyun geldi, teze kurmakta hiçbir oyun olmaz onun gibi.
Karanaz aşiretinin önde gelen şahsiyetlerinden Saddam Karanaz ise aşiretinin Irak Türkmen cephesine ve Türkmen halkına her zaman destek olacağını bildirdi.
Yakın cebheden biz Türkmen'den, cebe Türkmen'den biz memnunuz. Aparmağından getirmeğinden biz memnunuz. Biz hizmetkarız cebheye. İnşallah Hacı Heytemi hoş gelipti. Başa beraber öz cemaati. Çok memnunuz.
Öte yandan Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Heytem Haşim Muhtaroğlu, Tuzhurmatu'da düzenlenen Hüseyni meclislerine katıldı.
Cami ve Hüseyniyet sakalında bir meclis kurulup her mahal Allah ecirlerine yazsın. Türkmen kanatı sabahtı bu iş münasebetlere müşareket ederler. Hapsı da Hacı Eytemgilleri öz kusur koymazlar. Allah muvaffak etsin hepinizi. Memnunuz kadir kanattan, i'lamdan, hapsından çok memnunuz. Sağ olun, var olun.